Herkese merhabalar. Ee, bir önceki videoda anlattığım am, is, are ve was, were konusuyla ilgili e, biraz alıştırma çözmek istiyorum. E, videoyu izlediyseniz e, artık konuyu çok iyi biliyorsunuz zaten. Ama şöyle bir hatırlatma yapayım. Biz present, yani şu andan bahsediyorsak, günümüzde olan şeylerden bahsediyorsak am, is, are kullanıyorduk. Ama geçmişte olan, yani şu anla hiçbir ilgisi olmayan, geçmişte olan olaylar için de past kullanıyorduk. Ve ne demiştik? Am, is, are ve was, were kullandığımız kalıplarda, yani to be fiilleri e, başka bir fiil almazdı, cümle eylem belirtmezdi. Bunu hatırladıktan sonra şöyle e, örnek cümlelerimize bir bakalım. Ben e, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık bir on soruyu işaretledim. Yani sizler için e, zaman ifadelerini, yani e, o cümlenin içerisindeki keywordleri, bana ipucu olabilecek kelimeleri işaretledim. Ondan sonrakileri sizin bulmanızı isteyeceğim zaten. Şimdi Laura twenty-three now demiş. Now dediğine göre ben artık biliyorum ki now kelimesi bana present anlatıyor. Laura twenty-three now dediğine göre ben bu üçünden birisini seçeceğim. Is, am ya da are. Ama Laura bir kişi, yani onun zamirini düşünürsek she olur ve biz she ile ne kullanırdık? Is kullanırdık. E, cümlenin e, devamına bir bakalım. Now'dan dolayı burayı is yaptık zaten. Bakalım yine is ile devam edecek mi? About fifteen in that photo. Ama bir fotoğrafa bakıyorlar sanırım. Bu fotoğrafta on beş diyor. Ha, demek ki geçmişten bahsediyor. Ve she olduğuna göre benim buraya ne yazmam gerekiyor? Tabii ki fiil olarak was getirmem gerekiyor. She was. Bir bakalım diğer soruya. Bakın last night diyor. Ha, last night diyorsa ben artık biliyorum ki last night ve last kelimesi geçmiş zamanı anlatıyor. A big storm der. Burada farklı bir kalıp var. Der kalıbı. Şimdi der kalıplarında biz boşluktan sonraki özneye dikkat ederiz. Burada a big storm demiş. A big storm, a bir tane anlamında. E, bir tane diyorsa ve last night diyorsa o zaman ben biliyorum ki burası ne olacak? Was olacak. Devam edelim. Thankfully the weather great today. Hmm, burada today dediğine göre yani şu andan bahsediyor, günümüzden bahsediyor. O zaman the weather is. Çünkü the weather tekil. It.
Gelelim üçüncü soruya. Last night ifadesi var ve bu bir soru. Bakın e, iki ayrı sorudan oluşuyor. Ama tek bir soru gibi davranacağız biz buna. Last night dediğine göre ben biliyorum ki geçmiş zaman kullanacağım. Was ya da were seçmem gerekiyor. Bunun için hemen nereye bakıyorum? Özneye bakıyorum. Burada you vermiş. Hmm, you varsa benim ne kullanmam gerekiyor? Ben biliyorum ki you ile birlikte were kullanırım. Diğer özneye bakalım. Buradaki öznem Jane. Yani tek bir kişiden bahsediyor. O zaman tek olduğu için hangi kalıbı tercih ediyorum? Was'ı tercih ediyorum. Çünkü e, biz tekillerle was kullanıyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Bu arada diğer soruları da inceleyebilirsiniz tabii. Ben e, yavaş yavaş ağır ağır çözerek gidiyorum. Siz benden önce de çözebilirsiniz bunları videoyu izlerken. Şimdi e, where soru kelimesiyle başlayan nerede demek. Where soru kelimesiyle başlayan bir soru. Ve burada yine last weekend diyor. Geçmiş zamandan bahsediyor. Şimdi burada bir soru kelimesi var. Last weekend dediğine göre e, geçmiş zamanı da çözdüm. Neye bakmam gerekiyor benim? Hemen özneye bakmam gerekiyor. Şimdi boşluktan sonra özne geliyor zaten sorularda. Ben bunu biliyorum. Çünkü am, is, are ya da was, were öznenin önünde yer alıyor soru kalıplarında. Şimdi özneyi inceliyorum. Your sisters demiş. Şimdi sisters, your senin demek ya da sizin demek. Sisters kelimesine odaklanmam gerekiyor benim. Çünkü e, İngilizce'de biz e, tekil isimleri çoğul yaparken genellikle S takısı tercih ederiz. Evet, farklı kurallar da var ama e, o kurallar şu anda bu videoda anlatılacak kurallar değil. Belki bir başka videoda çoğul yapma kurallarına değiniriz. Ama ben bileceğim ki genellikle İngilizce kelimeler, İngilizce isimler sonuna S takısı aldıklarında çoğul olurlar. O zaman burası çoğulsa ve last diyorsa benim buraya getirmem gereken kelime were. Şimdi my phone on the table. Hmm, burada biraz anlama da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, ilk önce zaman ifadesini buldum. İkinci cümleden de başlayabilirim. An hour ago, bir saat önce. Bir saat önce dediğine göre ve burada da it olduğuna göre bu nedir? Was'dır zaten. Şimdi bir saat önce oradaydı. Buradaki it bana neyi anlatıyor? Telefonumu anlatıyor. Telefonum bir saat önce oradaydı. Demek ki şu anda Orada değil. Is not on the table. Altıncı soruya bakalım. bin dokuz yüz ellilerden bahsettiğine göre yine geçmişten bahsediyor. Bu bir soru ee, ve boşluktan sonraya dikkat etmem gerekiyor benim özneyi bulmak için. Değil mi? These houses. Bakın az önce değindiğim kural, İngilizce kelimeler genellikle sonuna s takısı getirilerek e, çoğul yapılırlar. Houses var. E biz zaten these kalıbını da çoğullarla kullanırız. O zaman ben bunu biliyorum ki bu were olacak. Bir sonraki soruya bakalım. Last week demiş. Last week ne demek? Geçen hafta. Yine geçmişten bahsediyor. Hemen cümlenin öznesini buluyorum. Nedir? I. Geçen hafta ve I nedir bu? Was'dır. Bravo. sekize bakalım. Today dediğine göre şu andan bahsediyor. Last week dediğine göre geçmişten bahsediyor. Ben biliyorum ki today diyorsa present, yani am is are'dan birini seçeceğim. Last week dediği için de was were'den birini seçeceğim. Şimdi Ray bir isim, bir erkek ismi. Tek olduğuna göre ve tek bir isim olduğuna göre burada ve bugünden bahsettiğine göre burası is alır. Burası last week, zaten he zamirini vermiş. Ne olur? He was. Evet, bakın bir he zamiri daha var burada ve today var. He ve today bir araya geliyorsa benim cevabım nedir? Is'dir. Evet, bakın burada now ve I var. O zaman am, now dediğine göre. Evet gençler, e, buraya kadar ben zaman ifadelerini belirtmişim zaten. Şimdi bundan sonrasında sizden istediğim e, cümlelerdeki keywordleri bulmanız. Yani zaman ifadesi bize cümlenin e, zamanını belli eder demiştik. Şimdi on birinci soruda e, ki zaman ifadesini sizden duymak istiyorum. Hangisi? Şöyle bir okuyalım. Evet, duyar gibiyim. Two hours ago. Harikasınız. Two hours ago dediğine göre geçmişten bahsediyor. Ve bakın burada my mother tek bir kişiden bahsettiğine göre burası ne olacak? Was olacak. Evet, on ikinci sorudaki keyword'ü bulalım hemen. Sanırım okuduk. Evet, haklısınız. Now zaman ifadem ve Sarah bir kız ismi. Nedir? Sarah bir isim olduğuna göre ve now dediğine göre burası da is'dir. Evet, on üçe bakalım. Hızlı hızlı gidelim. on üçteki zaman ifadesini bulabildik mi? Evet, last year. Harikasınız. Hemen bulduk. We zamiri kullanılmış. We zamiri çoğul ve last year dediği için biz çoğullarda ne kullanırdık? Were kullanırdık. Evet, on dördü bulun hemen.
Hangisi? Evet, in two thousand four. Zaman ifadem bu. Yine geçmişten bahsediyor. Evet, geçmiş zamanı buldum. Hemen özneme bakıyorum. Öznem you. E ben you ve geçmiş bir araya gelirse ne kullanıyorum? Were kullanıyorum. Evet, muhteşem. Ve gelelim bir sonrakine. on beşinci soru. Evet, zaman ifadesini bulabildik mi? Evet, today. Zaman ifadem today. <clears throat> mister Jones bir kişi ee, ve today dediği için ve bir kişi olduğu için is. Geldik bir sonraki soru. Evet, today. Burası zaman ifadem ve ne yapıyorum? Anna and I. Evet, duyar gibiyim. Burası am. Hmm, neden? Çünkü I var hocam. Hayır. Tek başına I olsaydı haklısınız, am doğruydu. Ama burada tek başına I öznesi yok. Neden? I ile birlikte Anna da demiş. Şimdi I tek başına değil. Buraya dikkat ederseniz. Anna ve ben dediğine göre bizden bahsediyor. O zaman burada am kullanamam ben. Ne kullanmalıyım? Are kullanmalıyım. Today dediği için. on yedinci soruya bakalım. Evet, zaman ifademizi bulduk mu? Bulduk. Now, şu anda hemen özneme dönüyorum. The boxes. Ama ne demiştik? Dikkat ediyoruz özneye, tekil mi çoğul mu diye. Normalde bu kelimenin tekil hali box. Daha önce de söylemiştim. Biz İngilizce kelimeleri çoğul yaparken genellikle S takısı getiririz. İşte bazen sadece S ekleriz, bazen E S ekleriz. Bunların kuralları farklı. Ama ben biliyorum ki bu kelime çoğul bir kelime ve now dediği için bu ne olur? Are olur. Ve on sekizinci soru. Soru kelimem, last, e, zaman ifadem pardon. Last night geçmişten bahsediyor. Ron bir erkek ismi. Geçmiş ve bir erkek ismi bir aradaysa tekildir. Yani ne olacak? Was olacak. Evet, sona doğru geliyoruz. Son iki sorumuz. Evet, şöyle bir bakın ikisine de. on dokuzuncu sorudaki zaman ifadesi nedir? Evet, haklısınız. Yesterday. Yesterday demek dün demek. O zaman özneme dönüyorum. You, you öznesi ve yesterday bir araya gelirse benim doğru cevabım nedir? Were'dür. Ve son sorumuz. Hemen zaman ifademi buluyorum cümledeki bana ipucu olacak olan kelime.
Now. Now dediğine göre Tina'ya bir bayan ismi, tek bir bayan ne olması gerekiyor? Is olması gerekiyor. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu alıştırmalarla birlikte öğrendiğimiz to be yapısı biraz daha pekişmiştir. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.